Merhabalar öncelikle herkese. Hoş bulduk diyorum ben de. Çok mutluyum burada Etrofil ailesinde olmaktan dolayı. Gurur duyuyorum kendimle de sizlerle de. Ben ne yapıyorum ya da nasıl geldim buralara diyebilirsek. Öncelikle ben tabii kurumsal hayattan emekli olduktan sonra bir süre hemen hemen bu duyguları yaşayan her bayan gibi bir dönem bir boşlukta olup sonra kendime biraz ne yapsam ne etsem diye böyle bocalarken bir anda kendimi bu işin içinde buldum. Böyle hobi olarak başlayıp daha sonra işte ufak bir dükkanla başladık. Sonra kurslar, atölyeler, böyle bir baktım sonra kendim de modeller yapmaya başlamışım. Her gün kendime yeni bir şeyler katmayı istiyorum, seviyorum, çabalıyorum. Ama işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hep birlikte sizlerle de. Bugün ne yapacağız? Bugün burada bu Etrofil'in Rabbit ile böyle ben çok severek kullandığım, yani hemen hemen hatta hiç daha dükkanım, atölyem olmadan önce yaptığım birkaç şeyim vardır, ürünüm vardır Rabbit'le yaptığım. Çok seviyorum kendisini. <laughs> Ya Rabbit'in hani dokusu sanki insan bazı şeylerde böyle farklı duygular yaşar. Ne bileyim ben böyle dokusuna böyle elimi sürdüğüm zaman çok güzel bir his uyandırıyor bende. Çok seviyorum rengini, kalitesini. Bir kere her şeyden önce çok kaliteli. Hiçbir şey kolay çıkmıyor ortaya. O yüzden evet, emeğimin karşılığını aldım diye düşünüyorum. O yüzden ilk tercihim bu tarz şeylerde Rabbit. Hemen size şöyle göstereyim. Aslında bu çantam benim ne diyeyim, internette gördüğüm aslında orijinali deri olan bir çantaydı. Ben bunu buraları da tabii şu an deri parçaları var ama bu gövde kısmı da deriydi bunun. Ben bu deri aksesuarlarını kendim deri olarak yine yaptım. Şöyle hemen kaldıralım. Şöyle formunu tabii şöyle biraz daha bakın bu şekilde. Aksesuarlarını kendimiz yapıyoruz. Kendi atölyemizde. Hatta ilk modellerini ben kendim yaptım. Şu anda tabii biraz daha fazla talep olduğu için üretimi biraz daha hızlandırmak açısından birkaç arkadaşımız da yardımcı oluyor. Yani kendi atölyemizde üretiliyor. Şöyle ağız kapaması var, el tutması var ve omuz askısı olarak 3 parça şeklinde.
Çantamızın çok da güzel birbirlerine yakıştığını düşünüyorum. Ben bize özel bir üretim oldu bu. Yani şu an herhalde piyasada benzeri üretimler yok diyebiliyorum ama tabii ki olabilir. Hepimiz birbirimizden esinleniyoruz sonuçta. Tamamen yani şu an bunun üretimi bize aittir. Ben Rabbit'i daha önce de şöyle bir yelek yapmıştım. İşte bu daha hiç dükkan falan yokken, kurslarımız yokken kendim evde kendi başıma böyle bir yelek örmüştüm. Çok severek yıllardır da kullanıyorum. Hiçbir dokusu da bozulmadı. Kaç kere de yıkandı. Şöyle bakın. Şu şekilde biraz hakim yaka tarzı ördüm. Böyle takma kol tarzı. Bir de bu çantamız var. Bakın böyle polyester makrome ile örülüp böyle üzerine etrofili yine rabiti böyle giydirdik. Çok da hoş oldu. Hatta bu benim kendi kullandığım çantam diyebilirim. Çok seviyorum Rabbit'i. Yani severek de kullanıyorum, severek örüyorum ve çok çabuk örmesi bitiyor. <laughs> Hemen örülüyor. Yıkadıktan sonra yani bu en az herhalde bir 5-10 kere yıkanmıştır. Kurutmada da, kurutma makinesinde de ben yıkadım, kuruttum. Ondan sonra bakın hiç deforme olmadı. Gayet güzel, kullanışlı. Yıllarca kullanabileceğiniz, hatta ben dikişsiz örmüştüm bunu. Hiç önü arkası karışık. Size en son yaptığım ürünümü göstereyim. Şapkam. Bunu bir akşamda otururken ördüm. Bir tane gitti. Şöyle siyahından ördüm ben. Ki dedim ki her renk pompon olsun, siyah öreyim. Böyle bir akşamda öreceğiniz, bir tane bobinle öreceğiniz böyle kışlık çok güzel. İçi de aynı şekilde bakın. Hiç astara falan da gerek. Dokusu çok güzel, yumuşacık böyle. İlk tercihim, genelde örgülerin, özellikle kışlık örgülerimde tabii ki ilk tercihim diyebilirim. Yani hemen bir model düşündüğüm zaman önce diyorum ki ben bunu Rabbit'le nasıl yaparım? İlk düşündüğüm ilk diyebilirim Rabbit'i. O yüzden siz de severek kullanacağınızı, öreceğinizi düşünüyorum. Renklerimiz de bunlar. Tabii yeleğimizin ipi herhalde şu anda yok elimizde. Bayağı renk yelpazesi de çok güzeldir. Tavsiye ederim. Hemen örmeye başlayalım. Çantamızın anlatımına geçelim daha fazla sizleri bekletmeden. Şimdi çantamıza neler kullanacağız? Hemen onlardan bahsedelim biraz. Tabii rabitimiz vazgeçilmez. Şöyle. Ben ne kullandım çantamda bakın. 70-714'ünü kullandım. Bundan 3 adet tam yeterli oluyor ama neye yeterli oluyor? Small boy. Çalıştığımız çantamızın boyutu small boy dediğimiz boyutuna tam 3 tane yetiyor. Artı içine biyokoton kullanıyorum. Niçin? Çantamız biraz daha etrofilin dokusu yumuşak olduğu için çantada da azıcık formu, çanta formunu korusun diye ben içine birlikte biyokotonla örüyorum ki sıkı tutsun azıcık diye çantamızı. İkisini bir örüyoruz. Biyokotondan da 2 tane alıyoruz ama ikincisi tabii bitmiyor. Bir miktar kullandıktan sonra Yani 3 adet rabbit, 2 adet biyokoton alıyoruz. Bu koton biliyorsunuz sert bir dokusu var. Şu şekilde. Esneme de yapmadığı için yine biyokoton tercihim tabii. Örgümüzün tamamını 5 numara şişle örüyoruz. Gövde kısmı için normal 5 numara şiş ama ben kısa tercih ettim. İlmeği az olduğu için kısa şişlerle daha rahat örülüyor. Sonra ağız kısmı için çantamızın misinalı şiş kullanacağız. Yine 5 numara 60 santim gibi 40 santim gibi misinası olan, daha büyük olmasın misinası. Çünkü çantamızın ağız kısmında ilmeklerin birbirine dönmesi zor olacaktır. O yüzden 60 santim veya 40 santimlik bir 5 numara misinalı şiş kullanıyoruz yine. Onun haricinde tabii ki çantamızın deri askısı bu şekilde. Boş halde budur. Hani böyle çantanın duruşunda nasıl merak edenler için. Şurası taban kısmı olacak. Çantamıza gelecek. Ve bunun tabii kendine ait ağız kapaması var. Bu da tercih edilirse istenilebilir. Çantanın ağız kısmına takılacak. Onun haricinde yine makasımız, mezuramız, böyle işaretleyicilerimiz bir miktar. Ondan sonra bu derimizi dikerken kullanacağımız yardımcı malzemelerimizde böyle mandal gibi, en kötü bundan yoksa çamaşır mandalınız da olabilir evinizde kullandığınız. Onun haricinde deriyle çantamızı birleştirmek için de böyle goblen iğnesi tarzı iğne ve kalın, kopmayacak. Bunlar benim pamuklu ama bunların böyle naylon olanları da var. Böyle hani oya falan yaparlar. O tarz iple olabilir. Böyle sağlam, dokusu kopmayan bir ip de çantamızı derisiyle buluşturmak için yeterli olacak malzemeler. Artı bir de astarımız var. Şöyle bakın çantamıza astarı. Bunu isterseniz çanta astarcıya da verebilirsiniz. İsterseniz kendiniz de evde dikebiliyorsanız böyle çantamızın ölçüsüne göre dikebilirsiniz. Koton kullandım ben. Hani dikilmesi de kolay, kullanımı da kolay diye. Böyle cepli. Bunu daha sonra çantamız bittikten sonra montajını yapacağız. Evet, kullandığımız malzemeler bu şekilde. Şimdi örmeye geçelim. Çantalarımızın iki boyu var şu anda. Medium boyunu daha önce çalışmıştık. Şimdi sizlerle birlikte small boyunu çalışacağız. Çünkü derilerimizin de ölçüleri ona göre değişiyor. İki boy şu anda, small ve medium olmak üzere. Onların farkı nedir? Şuradaki gövde kısmının ölçüsünden fark ediyor çanta boyutumuz. O yüzden bugün sizle small boyunu çalışacağız. Small boyuna ne kadar gidiyor? 3 tane rabbit kullanıyoruz bakın böyle. Hatta ben ne kullanmışım? 70-714'ü kullandım renk olarak. İçerisine de rabbit'i biraz daha sıkı tutsun diye koton, biyo kotonu kullandım. Yine o da rengini hemen size söyleyeyim.
10.304 rengi kullandım. Niçin bunu tercih ettim? Rabbit'in gövde bu alt kısmındaki renk tonuyla uyum sağlasın diye. Çünkü bu Rabbit'i biz bakın burada kotonumuz hiç belli olmuyor. Bunun belli olmaması için aynı tonlarda rengi tercih ederseniz siz de o şekilde hiç belli olmayacaktır. Ama medium boyunu yapmak isterseniz Rabbit o zaman 4 tane Rabbit kullanıyorsunuz. Biokoton yine 2 tane kullanıyorsunuz. O zaman biyokotonumuz 2 tanesi yeterli oluyor medium boy çantamız için. Small boyumuzun şöyle öreceğimiz parçalardan bahsedeyim ben size. 2 adet şöyle 30 ilmekle başlayıp 27 santime 19 santim 2 adet parça örüyoruz. Artı şu alt ve taban ve yanlar içinde bir adet 64 santime 12 santim uzun bir parça örüyoruz. 3 parça. Medium içinde aynı çantamızın medium boyu içinde 34 santime 24 santim 2 adet parça örüyoruz. 37 ilmekle başlayıp boyut olarak da yine bu taban ve yanlar içinde dikdörtgen parçamız 82 santime 12 santim 15 ilmekli bir dikdörtgen parçayla çantamızın gövde kısmı aslında oluşmuş oluyor. Örgümüze başlamadan önce şimdi çantamıza nereden başlayacağım hemen sizlere bahsedeyim. Şimdi çantamız aslında bizim normalde 3 parçadan oluşuyor. Daha sonra ağız kısmı için parçalarımızı birleştireceğiz. Şöyle hatta şöyle şablonumuz da var bakın. Çantamızın 2 tane şu kısmını ön ve arka kısmını oluşturacak 2 adet parça örüyoruz. Dikdörtgen ve şu uzun parçasını örüyoruz. Bu hem taban hem yanlar oluşturacak. Şu 15 ilmekle başlıyoruz. 12 santim oluyor yaklaşık. Hani bunun santimi tabii elden de fark edeceği için hani 12 olur, 13 olur, 11 olabilir. Uzunluğu da 64 santim olmak zorunda. Niçin olmak zorunda? Bizim bu derimizin dikilecek noktası, çantamızın oturacağı nokta 64 santim olduğu için şu parçamızın uzunluğunun 64 santime geçmemesi gerekiyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Artı bu parçalarımız, iki tane öreceğimiz gövde için ön ve arka parçalarımızın da şöyle bakın 30 ilmekle başlayıp 27 santim eni, 19 santimde yüksekliği oluyor small boy için. Yani bu çanta tabii sizi yanıltmasın. Bu çantamız medium boy. Bu bir tık daha küçüğü olacak. Çantamızın bir de burada bir ovallikleri var bakın. Sanki biz buraya çantayı örgüyü hani keserek ovallik vermişiz gibi. Ama yok. Sadece dikdörtgen parçayı örüyoruz. Zaten bu deriyi dikerken böyle oval formunu kendiliğinden alıyor. O yüzden dikdörtgen parça olarak öreceğiz. Daha sonrasında zaten aşamalarda da göreceksiniz. Bu 3 parçamız ağız kısmında, şu kısımdan sonra ilmekleri ben bu parçalarda bekletiyorum. Hani kesme yapmıyorum. Şişin üzerinde kalıyor. Hatta şişlerim de o yüzden böyle renkli renkli. Çünkü hepsinin diğer eşleri parçaların üzerinde.
O ilmekleri toplamda small boy için bakın 30 santim bir parçamız da var. 30 ilmek pardon. 30 ilmek de diğer parçamızda var. 60. 15 şu yanda ilmeğimiz olacak. 60, 75. Buradan geleceğiz diğer parça, bu parçamızın uç kısmından da 15 ilmek çıkarınca bizim small boyumuzda yaklaşık 90 santim şeyimiz olacak, ilmeğimiz olacak şu ağız kısmında. Onu da misinalı iple, şişle dönerek öreceğiz. Evet, şimdi başlayalım hemen parçamızı örmeye. Size öncelikle hani parçadan ziyade bir haroşa tekniğini ufak da olsa bir parçada göstermek istiyorum. Bizi aldık. 5 numara şişimiz de var. Bu koton ipimizle rabbiti aynı anda birlikte öreceğiz. Bakın şurada bile hiç belli değil. Tonu aynı ton olduğu için tercihimizden dolayı. Hemen ben size çok az böyle sayıda bir belki hatırlatma babında da biraz da haroşayı göstereyim. Ben şöyle normal klasik tarz ilmek alıyorum. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hemen şurada bir düğümümüzü de atalım. Evet. Masada biraz zor oluyor tabii. Haroşa tekniği belki bilenler bilir ama bilmeyenler için şöyle kısaca. Şimdi ilmeğimizi aldığımızda şişimizi böyle ister ilmeğin ortasına ister böyle önden arkaya doğru battığımızda ilk sıraya nasıl başladıysanız, hani ilmeğinizi böyle arkadan alıyorsanız örgünüzün bitimi tamamını bitene kadar hep aynı şekilde bütün sıralarda böyle arkadan alma tekniği. Bakın ben böyle yaptım. Ortasından da alabilirsiniz, hiç sorun değil. Zaten rabbit öyle bir ip ki hiç böyle hataları hemen kamufle ediyor. Geldim. Kenar ilmeklerimi başında da sonunda da örüyorum. Hani böyle kenar ilmek gibi hani başında sonunda örülür, başlarken örülmez ya. O ya hiç öyle bir şey yapmıyorum. Direkt hem başlarken hem biterken bakın yine ikinci sıraya başladığımda yine şişim arkadan çıktı, ilmeğimi arkadan aldım. Yani şöyle bu sefer ipimi döndüreyim de öne döndü. Bu sefer de önden alacağım demedim. Çünkü bu teknik düz örgü tekniği olur o şekilde olursa. Biz haroşa yaptığımız için aslında örgünüz düz örgüden de olur ama haroşa bir tık daha yine sıkı tutuyor çantamızı. O yüzden ben haroşayı tercih ettim. Düz örgü biraz daha yumuşak dokusu olacağı için hani çanta için uygun olamayacağını düşündüm. Ama yine de tercih sizin tabii ki. Bakın dönüyorum. Bütün ilmeklerimi örüyorum. Başlarken de biterken de bitti. Tekrar döndürdüm. Bu sıramızı da tamamlayalım. Sonra çantamıza geçelim. Yine aynı bakın örüyorum ilmeğimi.
Yine ilmeğimin ortasından geçtim. İpimi hep şişim arkada, arkadan ilmeğimi örerek örgüme devam ediyorum. Yani yaklaşık bir akşamda otursanız örebileceğiniz bir model aslında. Çok kolay, zevkli, keyifli örülecek bir model çıkıyor ortaya. Bakın hemen çıktı. Aslında bizim tabii sayılarımızı vermiştik. Bu deneme amaçlıydı. Haroşayı hatırlatmak açısından. Hemen çantamıza geçelim artık. Evet. Parçalarımızı ördük. Gördüğünüz gibi bir tane uzun dikdörtgen parçamız. İki tane de şöyle gövde parçamız, ön ve arkada kullanacağımız. Hemen şöyle ne yapmıştık? 30 ilmek başlamıştık bu parçalarımız için. O ne kadar yapıyordu? Hemen şöyle ölçelim. Bunlar yani santim olarak elinizin ayarı herkesin farklı olabilir. Şimdi burada 24 santim geliyor. Aslında bizim 27 santim. Bu bir tık esneyecektir. O yüzden hani sizin de bu ölçülerde yaptığınız zaman o çantamızın derili kısmına rahat oturacaktır. Yüksekliğine de şöyle bakalım. Bakın şuradan örgüyü hissettiğimiz noktaya geldiğimizde 19 santim. Ölçümüz de öyleydi. Bu kenarlarda zaten gördüğünüz gibi aslında bir ovallik yok. Dikdörtgen düz başladık, 30 ilmek yukarıya kadar ördük. İlmeklerimi kesmedim. Şişimde beklemede. Bütün parçalarım da aynı şekilde bakın. Beklemede burada. Çünkü bunların şimdi 3 parçayı birleştireceğiz. Bu dikdörtgen parçamızda 15 ilmek başlamıştık. Şöyle hemen 15 ilmeğimiz şöyle örgüyü hissettiğim noktalarda 12, 12,5. Yani bunlar kaldırabilir. Hani ölçüsü, eni özellikle bu dikdörtgen uzun parçamızda bir tık daha geniş yapabilirsiniz. Bu çünkü bizim derimizdeki o dikilecek alanı etkilemeyecektir. Hani çantamız biraz daha geniş olacaktır. Hani isterseniz burada bir tık oynamalar yapabilirsiniz dikdörtgen parçamızın eninde. Ama boyunda oynama yapamıyoruz. Niye? Derimizin dikilecek alanıyla aynı olması gerekiyor. Şöyle bakın 64 santim olması gerekiyor. Evet, parçalarımız da bu şekilde. Yine aynı bu şekilde dikdörtgen parçamızı da şişte beklettim, kesmedim. Şimdi bunları birleştirmeye geçelim birlikte. Birleştirmeye geçiyoruz. Örmüştük. Bekletmedeydi şişlerimizi de örmemiştik, kesmemiştik ilmeklerimizi. Hemen şu çıkarıyorum. İpim de burada, bobinimden gelen ipim. Hemen misinalı şişimizi artık burada kullanmaya başlıyoruz. Yine 5 numaraydı. Yine haroşa olarak örüyorum. Ben arkadan başlamıştım haroşaya. Siz hani önden de başlayabilirsiniz. Aynı şekilde bakın örüyorum. Buradan sonra Gövde parçalarımızı örmeye başlayacağız. Bu şişimizde artık bir işimiz kalmadı. Bu parçamızı ördükten sonra bitiriyoruz. Geri dönmüyoruz. Diğer şu büyük parçalarımızı alıyoruz. Burada ipimizi koparmıştım ama ilmeklerimizi kesmemiştik. Burada yine şu şiş ucumuzu çıkarıyoruz. Bakın buna hiçbir şey yapmıyorum bu ipimizi. Hemen burada şu ipimizi sıkı tutarak hemen bu parçamızı örmeye başlıyorum. Devamlı sanki tek parçaymışçasına. Ne oldu? Yanıyla çantamızın bir ön cephesi ya da arka cephesi, artık her iki tarafı da fark etmiyor. Yani bu uzun parçamız bu gövde parçalarımızın üç tarafında dolanacak. Şişimizden çıkarttığımızda göstereceğim size nasıl olduğunu. Daha önce de belirttiğim gibi örgümüzün hiç kenar ilmeklerinde başlarken de biterken de bütün ilmeklerimi ördüm. Bakın şimdi çantamız şu şekilde form almaya başladı. Bu uzun parçamız çantamızın yanına geldi. Şöyle yaptığımızda bakın tabanı oluştu. Şimdi diğer yanını oluşturmak için de bu uzun parçamızın ilk attığımız ilmeklerimizden yine aynı şekilde 15 tane ilmek çıkarıp şişimize devamını sağlayacağız. Şu şekilde hani bir U'muşçasına çantamızın böyle parçasını üç kenarına dolanacak. Hemen onu da yapalım sizle. Şöyle bir tığ yardımıyla ya da hani yapabiliyorsunuz şişinizle de çıkarabilirsiniz. Hemen deneyelim bir tane. Şöyle. Şuradan zaten elinizle hissediyorsunuz aslında ilmek çıkaracağınız yerlere. Şöyle de yapabilirsiniz. Tam da 15 tane ilmek çıkarıyoruz buradan. Çünkü niye? İlmeğimiz bizim 15'ti. Ama siz hani daha büyük şurayı hani daha geniş yapmak isterseniz atıyorum 20 ilmek yaptıysanız 20 ilmek çıkarmanız gerekiyor. Bu dikdörtgen parçamız için. Şimdi kaç yaptık? 1, 2, 3. Ama şöyle tığla daha kolay olabiliyor. Şöyle hissediyoruz zaten onu. 4 ilmek alıyoruz. 5 6. Evet. 15 tane ilmeğimizi de çıkardık. Tekrar şöyle çantamızın formunu göstereyim size. Bakın bu şekilde şöyle oldu. Buraya deri biğimizi dikeceğiz. Şimdi diğer parçamızı da aynı şekilde örerek misinamıza toplayacağız. Hemen yine aynı parçamızı alıyoruz. Yine beklemedeki ilmeklerimizi, şöyle ipimizi, bunları daha sonra örgümüz bittikten sonra hem sıkıştırıp yürüterek, kitleyerek yok edeceğiz ipleri. Çantamızın ağız kısmı bitti. Dönerek ördük. Bakın ne kadar ördüm, hemen size göstereyim. Şu birleştirme noktalarımız biliyorsunuz. Şuradan ölçtüğümüzde bakın 7 santim kadar. Ama burayı dediğim gibi siz daha fazla örebilirsiniz. Çünkü bu kısım komple dışta kalmayacak. Bunu bir miktar şöyle bir iki parmak kadar ya da 2 santim kadar böyle astarın üzerine dikeceğimiz için şu kısmı daha geniş isterseniz biraz daha uzatabilirsiniz örgünüzü. Formu çantamızın bu şekilde bakın oldu, oturdu. Ve derisini ben bir tarafını şöyle diktim sizler için. Şurayı bakın, şurası aslında dıştan gelecek çantamızın şu kısmı oturacak. Şuradaki delikli ve tırnak şeklinde olan kısımlar bakın. Burada şuradan şu kısımlardan şu ek yerlerimize, birleştirme noktalarımızdan çantamızı oturtturacağız. Şöyle de göstereyim. Bakın. Aynı şekilde deriyi dıştan veriyoruz çantaya. Şu şekilde gelecek. Dıştan. Yani ben öncesinde şu ortadan başlıyorum. Bakın şu ortayı işaretimi yine aynı bu deri parçamın tam ortasına getiriyorum. Şöyle bir tane tutturuyorum. Yine aynı şekilde böyle mandallarım benim biraz küçük olduğu için ikisini birden tutturamadığımdan bir bir tarafından tutturuyorum, bir bir tarafından. Ama siz evinizde daha böyle geniş ağızlı bir mandalınız varsa hani şöyle yapıp ikisini bir de tutturabilirsiniz. Böyle iki işareti de yine aynı noktaya getiriyorum. Bir tane de buradan tutturuyorum şimdi. Yani nasıl kolayınıza gelirse yaparak böyle hiç esnetmeden örgümü de bir tane o taraftan, bir tane o taraftan diyorum. Biraz burayı yaptıktan sonra şöyle bu sefer de yukarıdan alıyorum. Yani bunu aslında mantığı bu parçamızı bu dikilecek noktalara tel alıyoruz. Şöyle bakın tam aynı noktada bitti örgümüzün ek yeriyle bu derimizin dikilecek noktası. Hemen geliyor. Hiç esnetmiyorum.
Dikiyorum. Daha sonrasında öbür yarısını işaret olarak dikiyorum. Şimdi hemen ipimizi iğnemize takalım. Eliniz alıştıktan sonra şu derimizin bakın delik noktaları burada zaten iğne kendiliğinden şu mesafeyi göz önünde bulundurarak hani bunu çok arada hani delik atlamadan dikerseniz böyle zaten bir eliniz alışınca çok rahat dikeceksiniz. Yani bir tekniği, özel bir tekniği yok aslında. Şöyle ben tutturdum bakın göz kararı, hiç şey yapmıyorum. İğnenin hani ne derler geldiği gibi nereye gelirse. Ama tabii biraz sıkı yapıyorum. İpim de sağlam, kopmayacak bir ip. Şöyle şunu atalım. Şöyle de çevirelim bakalım. Böyle biraz ilk kısa mesafe daha. Şöyle baktığımızda şurada bir hani derinin çıkma noktası gözükmüyor. Gayet güzel gözüküyor. Orası bazen çünkü hani gevşek olursa oradan derinizin ucu çıkabilir. O tam o şey çıkıntı noktası o hani hoş durmayabilir. O çıkıntı bu içeride kalması gerekiyor. Ona dikkat ederseniz gayet güzel bir görüntümüz olacak çantamızda. Şimdi geldim. Çantamızın dikilmesi de bitti. Bakın. Şöyle. İçinde şöyle isterseniz bakalım. Bakın yani astar kullanılmasa bile olabilecek tarzda artık çantamız. Dilerseniz astarımızı dikeceğiz birlikte. Şöyle hemen göstereyim. Ama bu astarımızı dikmeden önce eğer yine bu da sizin tercihinize kalmış bir şey. Bu ağız kapama dediğimiz yine derimizin setinin içinde de var. Şunu dikmek için önce astardan önce bakın şöyle parçaları ayırıyoruz. Şu kısma bunu dikeceğiz. Tam bu ortayı ortalayarak, çantamızın ön kısmını ortalayarak bu kısma dikiyoruz. Ondan sonra astarını bu şekilde yapıyoruz. Şurada bir iki parmak kadar bir pay bırakıyoruz. Bunu şöyle çantamızın astarıyla birlikte üzerine dikiyoruz. Hatta bu parçamızı da böyle dilediğinizde dikmek isterseniz şuraya dikip bu mantıkla çantamızın artık finaline yaklaşıyoruz. Çantamızın içerisine başka yani bize göre ihtiyaç yok. Hani bir keçe ya da bir hani daha kalın ve dik tutacak, hani tabanına bir şey koyayım mı derseniz hani ihtiyaç yok. Çünkü niye? Bizim bu derilerimiz zaten buna bir kalıp oluşturuyor. Yani bir de içerisine koyduğumuz o koton ipimizle şuralardaki o sarkmalar zaten fazla olmayacaktır. Ama tabii içerisine çok ağır bir şeyler koyarsanız sonuçta el örgüsü ve ip, yani rabbit bir tık esnek olduğu için hafif esneyecektir ama bakın şöyle yaptığımızda çok fazla esnemiyor.
Astarımızı da böyle dikersek artık çantamızı böyle severek ve gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir aşamaya gelecek. Evet, çantamız bitti gördüğünüz gibi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de böyle güzel yaptığınız zaman bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. İyi günlerde sağlıkla kullanmanızı diliyorum. İnşallah başka modellerde tekrar bir arada olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.